AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki Samsun'daydı. İl Başkanı Ersan Aksu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in yanı sıra diğer partili belediye başkanlarının eksiksiz katıldığı AK Parti il binasındaki toplantıda her şey açık açık konuşuldu... Toplantının önce basına açık bölümüne gidelim... Gazeteciler Özhaseki'ye Kurupelit Yat Limanı'nın doldurulması işini sordu... Eski bir belediyeci olan Mehmet Özhaseki, projeden bilgisi olmadığını ve vali ile Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sözlerine itibar edilmesini istedi... Ancak konunun değerlendirilerek doğrusunun yapılacağına inanıyorum dedi... Mehmet Özhaseki'nin bilgisi vardı ama siyasi terbiyesi konunun basın önünde tartışılmasına engeldi... Bu sırada araya girip Vali Doktor Zülkif Dağlı'nın dolgu konusunda niyet okunmaması gerektiğini söylediğini de hatırlatalım... Yani Özhaseki bir devlet adamının yapması gerektiği gibi mektubu adresine bıraktı... Meclis üyesi Hasan Uzunlar'ın AK Parti'den ihraç edildiği halde hala parti grubunda oturmasının, encümen ve SAMULAŞ Yönetim Kurulu üyeliğinin sürdürülmesinin basın önündekiyle toplantıdaki cevabı farklı oldu sanırım... Basına yaptığı açıklamada Atatürk'e ve M H P'ye hakareti kastederek bu ifadeleri kullananların partilerinde olamayacağını söylemesi Mustafa Demir'i basın önünde hırpalamamak içindi... AK Parti Genel Merkezi belediye başkanlarının ne yaptığını en ince ayrıntısına kadar biliyor... Mesela Özhaseki'nin ihaleyi kimin alacağıyla değil, işini adam gibi yapıp yapmayacağıyla ilgilenin uyarısı boşuna mıydı? AK Parti açılıp kapanması bir olan siyasi partilerden olmak istemediği için işin peşini bırakmıyor... Eğer yerel yönetimlerde halka rağmen halkı rahatsız eden bir takım işler yapılmaya çalışılıyorsa bunun bedelini o siyasi değil AK Parti'nin ödeyeceği de biliniyor... Özhaseki'nin Samsun'a gelişi sonrasında bazı belediyelerde değişiklik olursa şaşırmam... Çünkü Özhaseki Samsun'a Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bilgisi dahilinde gelmiştir... Bilmem anlatabildim mi?